Merhaba arkadaşlar. Sırf sarı desi istedi diye şey animasyon izliyorum. Gidin en son videomdakinden önce, öncekine bakın diyor. Hmm, tabii ki önce gene ondan. <clears throat> Animasyon. Az önce zaten bunu izlemiştik. En son. Sonraki animasyon ne? Animasyon, animasyon. Bu galiba. Yok, bu animasyon değil. <clears throat> Bu. Hı, tamam. Hmm. <clears throat>
Bak oğlum, bak bu sefer de kazanak artık yeter, kaybetmekten bıktım ya. Hadi lan yaparsın lan. Ya yeter ama ya, yeter yeter. Bak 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 bu botları döveceğim. Döveceğim. Evlerine geleceğim, döveceğim ha. Döveceğim, döve, döveceğim, döveceğim. Şimdi sıçtım ağzına. Bunun tadına bak. O çocuğu. Aga
Ya bu fragmanmış oğlum.
markete gidiyorum. Sen ne istiyorsan alayım. Ben kendime elmalı soda alacağım.
Oğlum yok ki bir şey.
İçeceğim. Ne istiyorsun sen abi?
Buralar. Heh, animasyon. Animasyon.
Bakın animasyonumu, animasyon daha bitmedi ama size gösteriyorum.
Bitmeyen animasyon. Bu ses ne oğlum? <clears throat> O. A. A. Ses ne oldu?
Tamam. Sonra başladı.
Oğlum canım çok sıkılıyor ya. Bari dışarıyı izleyeyim. O ne lan? Neymiş lan bu mektup?
O, oraya ne olmuş?
Evet arkadaşlar. Şimdi sizin hiçbir eğitim almadığınızı öğrendik. O yüzden okula başlamanız gerektir. Watcha!
Tek uçtu lan. Kesin sinirlenecek. O dedim. <clears throat> Ha, başka yere. Oha, kapı üzerinde.
Taki dur. Lan biz okula başlayacağız.
Ben geldim. Galiba görmediler.
Hiçbir eğitim almadığınızı öğrendik. O yüzden okula başlamanız gerektir.
Seni aptal sarı dese yenemeyeceksin. Ha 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 ha. Eros. Ne? Robotlar hazır mı? Hazır. Tamam, işleri iyi bitecek. Ha. Maça.
Oğlum tam tersi onun sarısı yapması gerekmiyor mu?
Du, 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 du.
Selamun aleyküm hocam.
Ders ne?
Hoş geldiniz çocuklar. Şimdi bugün dersmiş matematik. Senin matematiğine de başlarım ha. Hep Ferah'ın sevdiği şey ha.
Hoca matematik. Seviyor ne yap?
Sen neyse? Ne sinirleniyorsun? Zıkkımın kökü oldu ya o yüzden. Bunu bilin. Cidden hocam.
Dört eder.
Bu dünyanın en kolay sorusu la. Bunu bebekler bile bilir ha. Tabii ki de tabii ki de dört la.
Zil nasıl zil oğlum?
Senegal, Taki gelin. Teneffüs zil çaldı.
Daha bayağı var. Başka animasyonlar da izleyeceğiz.
Fakiri sevindirmek sevaptır.
Ben dilenmekten sıkıldım, gitmek istiyorum.
Lan oturduğun yerde otur leleş çuvalı. Fakiri sevindirmek sevaptır. Neyse arkadaşlar animasyon bu kadardı. Hepinize görüşürüz ve bay bay.
Tamam.
Ama animasyonumuz devam ediyor.
Buna gene dokuz. Aa, re, aa, ben bunu izlemeyi unutmuşum. Ya biraz kısa olmalı. Video. Heh. Evet, robot yaparsın.
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum.
Aa, hacının şalgamı izliyor.
Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı.
Oğlum şurada niye Freddy var?
Herkes bilsin, herkes öğrensin.
Oğlum burada E O patlatma düğmesi var.
İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum.
Lahmacun küreği de var.
Oh, oh, diri dip dop dop, diri dip dop dop. Oh, yağ varmış.
A D S geldi.
Menderes'e git bakkaldan iki tane ekmek al gel.
Oğlum bunlar.
Nasılsın lan godik?
Yalarım.
Oo Deniz abi yine evcil hayvanım mı?
Oğlum robot evcil hayvan mı sence? Robot oğlum robot robot.
İki ekmek aldım eve gidiyorum. Biri büyük biri küçük, iki ekmek aldım. İki ekmek aldım eve gidiyorum. Biri büyük biri
Abi bak elinde gerçekten biri büyük biri küçük.
Al abi ekmekleri aldım. Abi benim işim var, o yüzden eve geç döneceğim.
Tamam versen ekmekleri bana.
Oğlum orada niye lahmacun küreği var?
Ben gidiyorum abi, görüşürüz.
Freddy Fazbear var.
Görüşürüz.
O her yer karla dolmuş. Gidiyor nereye? Oğlum D S'de bunlar o, düşman değil miydi? Niye bunlar konu?
Artık robotu yapmaya başlayabilirim.
Hangi robot? He. Kendi robotunu yapıyor.
Sonunda bitti be. Ben gidip Deniz abiyi çağırayım, bu robotu ona göstermem lazım.
Gö- gözü hangi renk? Koş oğlum koş koş. Ne oldu be? Şuna be.
Evet agalar, nokta karakter paketim dot dakika bu kadardı. Kendi K L L olanı da istiyorsanız kanala abone olup like attın.
Neyse. Tamam. Buna da sekiz veririm.
Hmm. Şimdi kim var bakalım? Tabii ki Turkish olmazsa olmaz. Turkish Max. Oo, zaten bir tane var. Bakın biz şunu izlemiştik değil mi? Biz hangisi? He tamam, bunu izlemedik. Bu robot yapıyor.
Uy, bunu bizim evin önüne koysak millet imana gelir vallahi.
Aga bunu yapmak istediğine emin misin?
Tabi lan, boşuna mı yaptım oğlum ben bu robotu?
Tamam, basıyorum tuşa.
O Gafur.
Ananı avradını.
Galiba saçım yanıyor.
Abi iyi misin? Yardım edeyim mi? Aga vallahi bir yardım etsen çok iyi olur biliyor musun? Hayırdır abi? Bir sorun mu var da bizi yaptın? Ne sorun olacak oğlum? Ayak işlerimi yap diye yaptım seni.
A al.
Yo, yapmayacağım ki. Ne demek yapmayacağım lan? Boşuna mı geldin buraya o zaman? Ya sabır, bir de bana kafa tutuyor bir şeye bak. Neyse, şu klon makinesini yeniden yapmam lazım. Yoksa yeni bir robot ortaya çıkartamam.
Oğlum herkes de robot yaparsa robot yaparsa izliyor.
Oğlum siz mal mısınız? Bıraksanız onları. Ulan bu ne biçim robot? Bir de kafama atıyor bir şeye bak. Lan oğlum iki dakika dışarı çıkıyorum bak, yaramazlık yapmayın tamam mı? Herhalde yapmazlar.
Kesin evin içinden gidecek. Oo. Mor mor. Ben Kim yapıyor benim mi birisi?
Lan. Oğlum bu robotlar nereye gitti? Bu ekrana ne olmuş lan böyle? Burası çok havasız oğlum, bir camı açayım bari ya.
Oo.
Tamam ama Zerdem, kendine dikkat etmelisin. Bu robot çok güçlü bir robot. Başkalarının eline geçmemeli.
Hadi. Hmm,
Ne var lan yumurta kaka kaka kaka. Gel lan ezik müzik robot.
Hmm, ilerledim mi? Kazandı. Tamam, buna bak, bu çok iyi yapıyor. Buna gene var. Ben bu, bu çok iyi yapıyor. Sonra Doruk ne var? Animasyon. Animasyon. Şu üsttekini ya Doruk'un elinde.
Hadi oğlum ya, biraz hızlı.
Abi kolaysa sen taşı ya. Şunu da şöyle koyalım. Ha, oldu.
Ne yapıyorsunuz ya siz?
Seni alakadar etmez yumurta kafa.
Hadi ya söyleyin, hiç kimse söylemeyeceğim.
İyi be Doruk, şuna planı anlat.
Bak şimdi yumurta kafa. Şuradaki füzeyi görüyorsun ya. İşte onu okula ateşleyeceğiz.
Ben de yardım edebilir miyim?
Hem. Tamam lan hadi yardım et.
Ne yapacağım abi?
Bak şu çakmağı al. Ateşleyeceğin zaman üzerine fırlat, tamam mı?
Tamam abi. Ne oluyor lan burada? Çabuk söyleyin.
Ee, şey bu Ömer'in oyuncağımış ya, Ömer'in oyuncağı hocam.
Aynen hocam, Ömer'in oyuncağı bu. Ne oluyor lan?
Abi ben yapacağımı yaptım.
Ömer senin kafanı s**.
İşte böyle oldu müdür bey. Şu anda sınıfın halini görüyorsunuz zaten.
Ki bu şartlar altında nerede ders yapabilirsiniz?
Vallahi bana hiç bakmayın. Benim evim müsait değil.
Senin evin müsait olsa da gelmeyiz zaten. Sıfır eraş embesil. Mikrofondan duyduk o tuvaletten nasıl sesler çıkardığını. Kurtuluş Savaşı o kadar sesli geçmedi.
Abi tamam dert etmeyin. Benim eve gelirsiniz olur biter. Agalar ben size bir şey söyleyeceğim.
Ne yaptın lan yine eşek ağızlı?
Aga bugün D S abiyle bir füze patlattık. Sonra da e, bütün okul bize gelecekmiş. Oğlum durun, yarın gelecekler lan, sakin olun. Hacı şimdi o kadar çocuk buraya gelecek. Masa koymamız lazım. Öf patlamayın be, geldik. Oo efendim hoş geldiniz be ya.
Hadi bakalım çocuklar, yerlerinize oturun.
Çıkarın defterlerinizi, derse başlıyoruz.
Hocam size bir şey sormak istiyorum.
Sorma D S, bırak da dersimizi işleyelim.
Siz niye bir yere misafirliğe geldiğinizde eli boş yaş geliyorsunuz? Buraya da lokumsuz geldiniz.
Ulan sus artık, sus sus. Ders işlemek istiyoruz.
Kim ders işlemek istiyor hocam? Sizden başka istekli görmüyorum ben burada. Haksız mıyım?
Bu ders öğretmenim. Uslu duracağız.
İyi tamam, bu ders istediğinizi yapın.
Yaşasın.
Lan kalk lan bilgisayarımdan.
Tamam efendim, hemen Doruk'a telefonu veriyorum. Doruk al telefonu, müdür seni istiyor.
Alo, ne oldu lan müdüş?
Alo Doruk. Hemen M S Remix al ve okula gel.
Tamam müdüş, geliyorum. Oğlum okula ne olmuş lan böyle? Ha?
Oğlum. Oğlum Sik ne ara geldi? Ne alaka? Orada yirmi hoca olması gerekmiyor muydu? Oğlum bir parça yok kaç.
Aga boko yedik.
Aga sadece arkanıza bakmadan koşun, tamam mı? Bu ne lan?
Oğlum arkalarına bakıyorlar. Kesin birini feda edecekler. O hepsi. Oğlum bir daha çıksın. Oğlum hep aynı sahne.
Eh yeter lan. Doğru yek. mister G S çağır.
Bunun tadına bak.
Bendik ben.
Hop kardeş nereye gidiyorsun? Like attın mı? O kadar izlemişsin, haline like at.
Tamam.
Ney? Attın mı? Allah razı olsun be ya.
Tamam. Şimdi başka var mı? Gafur'da izlemek. Gafur'da başka bir bölüm izlemek. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Gafur'da öbürünü de izleriz. Hadi bay bay.